İnsan sesini taklit ederek bile olsa konuşabilen hayvanlar nelerdir? Papağanlar ve muhabbet kuşları, öyle değil mi? Yalnızca bu ikisini biliriz. Ama onlardan başka bir de kargalar vardır. Evet, kargalar. Şu bildiğimiz kargalar. Kargaların dilleri tıbbi denilebilecek küçük bir işlemle eğilip bükülüp gerekli şekle getirildiklerinde onlar da konuşabilmektedir. Kargalar. Tıpkı papağanlar ve muhabbet kuşları gibi. Bu nadir bilgiyi bir yerlerden öğrenmiş olacak ki Bayram adlı şiirinde Orhan Veli, kargalara Harbiye Nezareti'ne kaçma planlarını anlattıktan sonra onları sıkı sıkıya tembihler. Sakın der, anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp Harbiye Nezaretine gideceğim. Hatta Orhan Veli bunun için kargalara rüşvet dahi teklif eder. Orhan Veli'nin o güzelim şiirini gelin hep birlikte önce bir okuyalım. Kargalar sakın anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp Harbiye Nezaretine gideceğim. Söylemezseniz size macun alırım, simit alırım, horoz şekeri alırım. Sizi kayık salıncağına bindiririm kargalar. Bütün zıpzıplarımı size veririm. Kargalar, ne olur anneme söylemeyin. Neresiymiş bu Harbiye Nezareti? Fotoğrafını şuracığa bir bırakalım. Evet, önünde görmüş olduğunuz tarihi kapısından da tanıyacağınız üzere bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin binasıdır. Aynı bina Orhan Veli'nin çocukluk yıllarında Harbiye Nezareti binası, yani günümüz adıyla Milli Savunma Bakanlığı binası olarak kullanılmaktadır. Pekala Orhan Veli niçin Harbiye Nezaretine kaçma planları yapmış olabilir? Bu konuda Refik Turbaş ustamızın bir fikri vardır aslında. Büyük usta Bir Gün Gazetesi için kaleme aldığı Simit'in Solgun Kokusu başlıklı yazısında Orhan Veli'nin Harbiye Nezaretine kaçma planları yapmaktaki amacı için savaşları durdurmak isteği olsa gerek yorumunu yapar. Yani Refik Turbaş ustamız der ki Orhan Veli bu şiirinde bir çocuğun diliyle Harbiye Nezaretine gidip orada gördüğü büyüklerine savaşı durdurun abiler demek istemektedir. Böyle yorumlar Refik Turbaş Orhan Veli'nin Bayram adlı bu şiirini. Ama Orhan Veli bu şiiri 1938 yılında kaleme almıştır. Ülkemiz neredeyse 16 yıldır savaşta bile değildir. Orhan Veli niçin o tarihte bir çocuğun diliyle Harbiye Nezaretindeki insanlara savaşı durdurun abiler demek istesin ki? İşte şiirimizin bilirkişisi diyebileceğimiz, hatta ve hatta Şiirin Gizli Tarihi adlı o güzelim kitaba imza atmış bulunan büyük usta Refik Durbaş bu noktada ne yazık ki yanılmıştır. Çünkü Orhan Veli'nin Harbiye Nezareti'ne kaçma planları yapmaktaki amacı aslında bambaşkadır. O orada oyunlar oynamanın, uçurtmalar uçurmanın, Karagöz Hacivat gösterileri seyretmenin peşindedir. Nitekim Orhan Veli'nin çocukluk yıllarında Harbiye Nezareti, çocukların bu tip oyunlar oynadığı, tiyatrolar seyrettiği kocaman bir oyun alanıdır aslında. Gelin hep birlikte o yılların Harbiye Nezaretini anlatan yazılardan birine, Oktay Akbal'ın Nerede O Eski Bayramlar adlı yazısının bir yerine doğru kısa bir yolculuk yapalım. Ne diyor Oktay Akbal? Harbiye Nezareti bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin geniş bahçesi. Eskiden Savunma Bakanlığı'ymış. Futbol oynanan, uçurtma uçurulan, Beyazıt Kulesi'ne çıkılan bir kocaman avlu. O günlerde Harbiye Nezareti bahçesinde türlü güzellikler sergilenirdi. Bir çeşit bayram yeri, salıncaklar, cambazlar, satıcılar, neler neler. Benim de o 30'lu yılların bayramlarında orada mutluluklar aradığım olmuştur. Orhan Veli de tıpkı Oktay Akbal gibi Harbiye Nezareti bahçesinde mutluluk arayan çocuklardan yalnızca bir tanesidir. O oraya kaçma planları yaparken savaşı durdurun abiler demenin peşinde elbette ki değildir. Halit Fahri Ozansoy'dan da yine o yıllarda Harbiye Nezareti'nde tiyatro oyunları oynandığını öğreniriz. Ozansoy, Harbiye Nezareti bahçesinde oynanan bir tiyatro oyunu hakkında neler yazmış okuyalım. Her tarafta Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre adlı eserinin oynandığı o tarihte Beyazıt'ta şimdiki üniversite binasının ve o zamanki Harbiye Nezareti'nin geniş meydanında kurulmuş olan ve dış kapıdan ta iç kapıya kadar uzanan muazzam çadırın içinde bir hayır menfaati için aynı piyesi oynanmıştı. Tabii o yılların Harbiye Nezareti için yazılan yazılar bunlarla sınırlı değildir. Kendi yazarlarımızın haricinde İstanbul'a gelen gezginler de anlatmıştır Harbiye Nezaretini. Onlardan biri Fransız şair yazar Nerval'dir. Nerval İstanbul'u gezerken Harbiye Nezaretine de uğramadan geçmez ve ora hakkında şu güzelim satırları kaleme alır. Sağından ve solundan iki caminin ve dip tarafta Harbiye Nezareti'nin ışıklarıyla aydınlatılmış bu üçgen şeklindeki meydan, atlıların ve çeşitli alayların içinden geçtiği genişçe bir yer. Birçok seyyar satıcının tezgahları evlerin önünü süslüyor ve bir düzine kahvehane çeşitli gösteri, cambaz ve karagöz oyunu ilanlarıyla dikkatleri çekiyor. Şiirimizin garip çocuğu Orhan Veli de aslında Harbiye Nezareti'ne gitmekle orada eğlenmenin peşine düşüyor. Bayram adlı bu şiirin yazıldığı tarih de bu konuda bize bir ipucu sunuyor aslında. Şiirin yazıldığı tarih Orhan Veli'nin amacını düpedüz dışa vuruyor. Nitekim Orhan Veli bu şiirini 1938 yılının Kasım ayında kaleme almış. O yıla ait takvim yapraklarına baktığımızda anlıyoruz ki Kasım ayının 23. 24. ve 25. günleri Ramazan Bayramı. Yani Orhan Veli aslında Ramazan Bayramı'na doğru ilerleyen takvim yapraklarından aldığı ilhamla kaleme alıyor bu şiiri. Savaşları durdurun abiler demek için değil, orada coşup ben de oynayayım, eğleneyim demek için. Zaten Orhan Veli bu şiirinde barış savunuculuğu yapmış olsaydı şiirinin adına ihtimal Barış adını verirdi. Ama şiirin adı en başta da açıkladığımız üzere bayramdır. Kargalar, sakın anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp Harbiye nezaretine gideceğim. Ne yazık ki bugün bayram yerine kaçmanın planlarını yapan, bunu annesinden sakınmaları için, saklamaları için kargalara rüşvet teklif edecek kadar şen bir tek çocuk oynamıyor sokaklarda. Onlar bugün odalarında, bilgisayarlarının, tabletlerinin, telefonlarının başında adeta ömür çürütüyor. Evet, teknolojiyi kazandık ama çocukluğumuzu, çocuklarımızı çoktan yitirdik. Kargalar bugünlerde belki bu yüzden biraz daha huysuzdur. Kim bilir?